Gençler merhaba. Ayılamayanlar serimizin part 4'ündeyiz bugün. Bugün çekmek istedim çünkü her seride farklı bir konu ve böyle farklı bir renkle çekiyorum biliyorsunuz. Artık renk kalmadı elimde. Lacivert kombinle çektim. Turuncu kombinle çektim. Başka? <laughs> Bir de Bedirhan'la çekmiştim. Orada siyah kombinim vardı. Ama o kombinden sayılmaz o. O sayılmaz. Bugün kırmızı kombinimleyiz. Yılbaşı kombinimiz. Öncelikle hepinize şöyle bir kameramı düzelteyim. Öncelikle hepimize güzel bir yıl diliyorum. 2024 hepimize umarım iyi gelir. Bu arada tabii ki serimizde olan yine kahvemizi unutmadık. Ah, çok iyi ya. Kahve seviyorum. <clears throat> Bugün bahsedeceğim konu şu. Y kuşağı ve Z kuşağının anlaşmazlığı abi. Bu konuda çok şey yaşadım. Bu konuda nasıl diyeyim, gerçekten çok şey yaşadım. Hani Y kuşağı birçok şeyi Z kuşağından öğrendi. Yani gerçekten Z kuşağından öğrendi birçok şeyi. TikTok kullanmayı, ne bileyim bilgisayar kullanmayı, birçok şeyi Y kuşağı Z kuşağından öğrendi. Ve şu an Z kuşağına bir haksızlık yapılıyor. Neden diyeceksiniz? Ben Z kuşağıyım. Yetişkin Z kuşağıyım. Tabii ki bu konuda da diğer, yani daha benden yaşça küçük olan Z kuşağına söyleyecek çok fazla şeyim var ama Y kuşağı gerçekten Z kuşağının önüne engel koymak için her şeyi deniyor. Yardım edenler de var ama %80'i engel koymak için her şeyi deniyor abi. Bir yerde çalışıyorsun, yok işte Y kuşağı Z kuşağı iş beğenmiyor, şöyle böyle. Abi sen bir işi öğret, sevdirmeye çalış. Z kuşağının gözünden bak, empati yap. Yok abi, empati de yok, hiçbir şey yok. Ama bundan 20 yıl sonra seçimlerde, oy kullanmada, ülkenin başına geçmede Z kuşağı da etkili olmaya başladığı zaman ha biz bunlara yanlış yaptık diyecekler abi. Desinler. İnşallah sürünsünler. Bakın benim annemle babam da Y kuşağı. <clears throat> Çoğunlukla anlaşamıyoruz. Ama bir şekilde aynı evde yaşadığımız için sürdürebiliyoruz yaşamımızı ama benim çalıştığım yerlerdeki, ben bu yüzden bir sürü iş değiştirdim abi. Çok saçma nedenlerden işten çıkartıyorlar. Sürekli kendi istedikleri olsun. Mesela örnek veriyorum, son çalıştığım yeri söyleyeceğim. Çay ocağında çalışıyordum. Şekeri niye yarım koymadın, bir tane koydum. Masanın niye orasından aldın, burasından almadın? Hayır, bardaklar şu şekilde olacak. Abi ya şaka mısınız? Şaka mısınız? Neden böyle yapıyorsunuz? Ne amaç ne? Bir ikincisi de gerçekten ilk başta dediğim gibi bu Yani ülkede 15-20 sene sonra Z kuşağı daha fazla etkili olacak. Diyecekler ki seçimlerde biz de varız. Yönetimde biz de varız. Ülkenin yönetiminde birçok şeyi de artık etkili olacaklar. Tabii ki bizden sonraki kuşak daha kötü olabilir, iyi olabilir bilmiyorum. Bu tamamen Z kuşağının elinde, bizim elimizde olan bir şey. Z kuşağının çoğu şu an evliliğe saçma bakıyor. Mantıksız bakıyor. Ben öyle düşünüyorum en azından. Neden böyle baktıklarına gelecek olursak abi, anne babalarından örnek görüyorlar. Hani anne babalarını bir örnek olarak görüyorlar kendilerine. Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası. <laughs> Yani şaka bir yana diyorlar ki abi bunlar mutsuz. Bizim için bir şekilde ayakta kalmaya çalışmışlar ama yok abi. Gerçek hayat arkadaşını bulmadıysan evlenmek bana da saçma geliyor bu arada. Bir sürü arkadaşım sırf yaşı geldi diye evleniyor. Nişanlılar var, evlenenler var. Tabii ki saygı duyuyorum. Gerçekten hani destek olmak için yanlarına da gittim, nişanlarına da gittim, düğünlerine de gittim. Yüzüme bakmayan arkadaşlarım da oldu. Bunu Bedirhan'la konuştuğumuz videoda bahsetmiştim. Ama gerçekten hani bir emek lazım abi. Hani Z kuşağını topluma kazandırmak için bir emek lazım. Hani değişim lazım. Ülkede her şey değişiyor. Yönetim değişiyor. Yüzler değişiyor. Yeni yüzler görüyoruz sürekli her seçimde bir şeyde. Şehirler değişiyor. Her şey değişiyor ama bir kafalar değişmedi. Şu Y kuşağının kafası bir değişmedi abi ya. %80'i aynı. Z kuşağı şöyle, Z kuşağı böyle. Yok utanmaz, yok arlanmaz, yok terbiyesiz, yok halden anlamıyorlar bilmem neler. Boş boş geziyorlar abi. İmkan tanı. Bir imkan tanı abi. Sen imkanı tanı, işi öğret, bir sevdirmeye çalış. Ondan sonra de ki yapmak ister misin? Yapmaya zorlama. Ben yapmak istemiyorsam çıkarım abi. Tamam, ben son 3 yıldır garsonluk yapıyorum örnek veriyorum. Çaycı'nda, kıraathanede, kafelerde, pidecilerde, esnaf lokantalarında birçok farklı yer değiştirdim. Birçok farklı patron çeşidi gördüm. Birçok farklı nasıl diyeyim, birçok farklı yüz gördüm. Hani iş arkadaşı olsun, patron olsun, yönetici olsun çok farklı insanlar tanıdım ama hepsinin ortak bir özelliği var.
Y kuşağı gerçekten halden anlamıyor abi. Z kuşağı değil. Halden anlamayan Z kuşağı değil abi. Y kuşağı kesinlikle halden anlamıyor. Kendi akrabalarımdan bile bunu örnek verebilirim, örnek çıkabilirim. Kendi akrabalarım bile bazen beni anlamıyorlar ve beni anlamayan akrabalarımla ilişkimi kesmişliğim var. Kendi hani baba tarafı, anne tarafı fark etmiyor. Şimdi buradan ben Z kuşağına sesleneceğim. Gençler, siz bir olmuyorsunuz. Biz bir olmuyoruz. Biz bir olursak gerçekten bir şeyleri başarabiliriz. Sosyal medyalarda kampanya başlatalım. Z kuşağı, Z kuşağına destek, ne bileyim, Z kuşağı da var, biz de varız falan gibi böyle bir etiket, hashtagler başlatalım, bir şeyler yapalım. İş hayatında bize de yönelik böyle şeyler çıksın, hani nasıl diyeyim, bize de yönelik anayasada maddeler çıksın, bir şeyler çıksın, Z kuşağına yönelik madde çıksın ya. İşi öğretmeden, örnek veriyorum, bir yere işe girdin, işi öğretmeden seni çıkartıyorsa, seni yapmaya zorlanıyorsa adam ceza alsın abi. Alsın abi. Kimse bilmiyor zaten, sigortasız çalıştırıyorsun. Benim 4-5 yıldır iş hayatındayım. 13 günlük sigortam var. Niye? Abi bu insanlar neden bunu yapıyorlar? Neden? Sigorta yapacağım diyor, yapmıyor. Söz veriyor, yapmıyor. Yanındaki arkadaşının sigortası var. 2 aylık çalışan kızın sigortası var. Ben orada 9 ay çalışmışım, sigortam yok. Nereden bahsettiğimi de yakın çevrem anlamıştır. Bir kafede çalışmıştım 9 ay. Part part, hani bir 6 ay sonra tekrar girip 3 ay daha çalıştım. Çok çağırdılar çünkü. Ben de işsizdim, işsizim diye girdim. Ama sigortamı hiçbir şekilde yapmadılar. Ve düşünün 9 ay orada burada şurada süründüm, yani yaklaşık olarak 3 yılım 4 yılım boşuna gitti şu an sigorta olarak. Kısaca demek istediğim, bizim bir olmamız lazım. Bu videoyu sonuna kadar izleyebilen kalacak mı? Sonuna kadar izleyen olacak mı bilmiyorum. İnşallah olur. İnşallah benim bu çağrımı görürler ve hep beraber hashtagler başlatırız. Instagram'da, TikTok'ta, ne bileyim, ben TikTok kullanmıyorum. Bir ara kullanıyordum ama şu an kullanmıyorum tabi. TikTok'ta olur, Facebook'ta olur, Twitter'da olur, her yerde artık nereye isterseniz etiket başlatalım. Bir şeyleri yapmaya çalışalım. Bir şeyleri hep beraber üstesinden gelmeye çalışalım. İnşallah bunu başarabiliriz. Bu arada ben uzun video çekince birçok insan izlemiyor. Çünkü bakıyorum izlenmelere. Örnek veriyorum 90 görüntülenmiş ama Yani örnek veriyorum 90 görüntülenmiş ama bakıyorum 1.2 saat. Video 10 dakika 90 görüntülense aşağı yukarı böyle 8 saat falan izlenme olması gerek. Herkes sonuna kadar izlese. Ama 1.2 saat. Biri 3 dakika izlemiş, biri 1 dakika izlemiş, biri 5 saniye izleyip çıkmış, biri 5 dakika bakmış geri çıkmış. İşte biri 2,5 dakika bakmış, anladınız mı? Sonuna kadar izleyen varsa teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın gençler. Ayılamayanlar serim devam edecek. Bir sonraki rengim yeşil. <laughs> Doğayla ilgili konuşacağız. Gerçekten güzel bir konu. Bu arada bunu gerçekten doğada çekeceğim. Uzun video olacak. Uzun bir video çekeceğim yani. Yürüyüş şeysinde gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Umarım istediğim şeyleri başarabilirim. Görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın gençler. Seviliyorsunuz.